Şimdi arkadaşlar geçmiş olsun tekrar. Şöyle bir e, varikosel ameliyatı sonrası tekrar bir değerlendirme yapıyoruz. beş altı ay kadar bir süre oldu diyorsun ameliyatı yapalı. Ondan sonra e, şimdi sperm sayısı ilk başta çok daha öncesinde yaptırdığın yirmi iki milyonmuş. Hareketi yüzde otuz altıymış. Ondan sonra e, hareketsiz olan yüzde kırk altıymış. Daha sonra birkaç ay sonra yaptırdığında o on iki milyona düşünce dedin ki ameliyat olalım. Burada bir düşüş var. Ondan sonra işte hareket yüzde otuz üçe düşmüş. E, ve biz bununla ameliyat etmeye karar vermişiz. Şimdi varikosel ameliyatında sen de büyük damarlar çıkartmışız. E, damarlar çıktıktan sonra burada işte beş ay sonra diyelim ki Nisan'daki tahlilinde baktığımız zaman konsantrasyon dediğimiz mililitredeki sayı otuz dört milyon. Yani on iki milyondan otuz dört milyona çıkmış. E, toplam sayı seksen beş milyona çıkmış. Total hareket yüzde elli dokuza çıkmış. yüzde otuz iki istiyor. yüzde elli dokuza çıkmış. Ondan sonra e, gayet iyi. Bununla çocuk olmasını beklediğimiz seviyeye gelmişsin. Genelde şu anda beşinci altıncı aydaysan işte altıncı ayla birinci yıl arasında çocuk bekleriz. İnşallah olacağını tahmin ediyorum. Biraz destek tedavisi, vitamin falan gibi şeylerle de destekliyoruz. Şimdi buna rağmen sende enteresan bir durum var. Bende hiçbir zaman nüks olmaz mı? Olmaz diye bir şey yok. Sende kocaman damarlar çıkartmışım ama şimdi Doppler'le bakıyorum. Bir tane üç milim, üç nokta iki milim. Ee, dışarıdan da hemen senin de hissettiğin, benim de gördüğüm bir damar var. Ee, şimdi damarları çıkartmış olmama rağmen böyle nüks ediyor mu? Bazı insanın damar yapısı çok elverişli. Hemen yeniden gevşemeye, nüksetmeye. Nüksetti, seni ameliyat mı edeceğiz? Şuna göre benim iddiam inşallah çocuk olacak. Ve sperm tahlilinde düşme olmazsa o damara rağmen olmayabilir. Çünkü çok yoğun damarların vardı. Şimdi bir tane orada böyle bir geniş damar var. Bir sene içerisinde bu kaybolabiliyor. Önümüzdeki işte ben seni şimdi yeniden çağıracağım üç ay sonra. Ee, biraz yakın takip edeceğiz. Orada damarın baktık ki küçülüyor. Ameliyat etmeye gerek de kalmayabilir. Ama aynı duruyor. Sperm tahlilinin bu sperm tahlilinin düşüş gösterdi. Böyle bir şey oldu. O zaman ben hemen hiç beklemeden nüks etmeyi, nükseden damarı ameliyat ediyorum. Bizde olmuyor mu nüks? Bizde de oluyor. Geçen sene benim işte yüzde üç kadar bir nüks oranım var. Ondan sonra e, senle bu yüzde dört mü oldu hesaplamam lazım yeniden toplam rakamlarla beraber. Ondan sonra e, ama nüksten korkmaya gerek yok. Nükse rağmen işte gayet güzel sperm tahlili de olabiliyor. Ama çok basit ufak bir damar olduğu için. E, izleyeceğiz. Sperm tahlilinde düşme olursa ya da çocuk baktık hala olmuyor, hala bekliyoruz olmuyor. O zaman gerekirse bunu da alacağız.